Toplu ve tekli katliamların hesabını vermeden ölmeyeceksiniz.
İzmir'de Reşo bayrağı dikti. Gittiniz CHP verdiniz.
Eğer bir Kürt'ün onuru varsa, bir Kürt'ün onuru varsa 85 yaşındaki Van'daki annemizi cezaevine atıp bu kadın PKK'lı demezsiniz.
Bu mu sizin ecdadınıza saygınız? Bu mu saygınız? Ecdadınıza bu mu saygınız?
Siz aciz bir insansınız, anladın mı? 80 yaşındaki Kürt annesinden, 5 yaşındaki Kürt gencinden korkan bir millet olmuşsunuz.
Ömer, Ömer senin acılarını, Ömer senin acılarını biz paylaşıyoruz biz.
Benim acımı paylaşamazsın.
Faşist dediniz MHP'ye, oyunuzu verdiniz Ankara'ya.
Tamam, 85 yaşındaki annemiz cezaevine girdi, kadın ölecek ya. Hasta. Niye bunu kınamıyorsun? Nerede senin insanlığın?
Ömer, Ömer, ecdadınıza sahip çıkın.
Çıksana o zaman. Korkma, korkma.
Ya abi siz ne yapıyorsunuz? Bizim pizzacı abinin bir telefonu açsana, pizza ye ye şişmiş adam zaten pizzanın kavgası yapıyor.
Ya benim dedem Şeyh Said var ya, benim dedem Şeyh Said şimdi mezarda
Yani şimdi bunlar abi bunlar pizzanın peşine düşmüş.
gemikleri sızlıyor gemikleri.
Bunlar ülke bunların umurunda değil.
Benim dedem Şeyh Said var ya, Said Nusri şimdi var ya onun gemikleri sızlıyor.
Halk bunların umurundan değil. Yani bunlar ya Bella şunu kapatsana ya.
La var ya o CHP değil miydi bunlara zulüm eden? Siz kalktınız CHP'ye destek verdiniz. Şimdi Şeyh Said var ya dedemin şimdi gemikleri sızlıyor.
Bella.
Said Nusri'nin gemikleri sızlıyor.
Ya şunu kapatsana ya.
Ya utanın, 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 utanın la. La bu CHP'ye oy verdiniz, dil verdiniz, dillerini uzattınız.
Ulan pizzacı, ulan sen de pizza için mi öyle yapıyor değil mi?
Tamam mı?
Pizzacı.
Şeyh Said şimdi ayağa kalksa yüzünüze tükürür.
Bunlar pizza koyuyor, pizza pizza.
Said Nusri şimdi ayağa kalksa yüzünüze tükürür.
İyi iyi adam evlere pizza kurup verir.
La utanın la.
Sen kurup diyorsun. Git bugün bak, git sokaklara çık.
Utanın la. La yazık günahtır bu ülkeye siz ihanet ettiniz, ihanet ettiniz, ihanet ettiniz.
Millet kaç metre kuyruklarda duruyor. Sen kör müsün pizzacı?
Hem diyorsunuz zorumuza gidiyor, acılarımızı söylüyorsunuz zorumuza gidiyor.
Demek ki evden çıkmıyorsun. Pizza ye ye şiş, domuz gibi şişmişsin sen.
Size acı yaşatanlara destek verdiniz.
Beyefendi, siz bu ülkeyi ne hala getirdiniz?
Size acı yaşatanlara destek verdiniz.
Bu ülkeyi ne duruma getirdiniz?
Yazık günah ula, ayıptır la, vallahi yazık günah ula. Şeyh Said'in gemikleri sızlıyor şimdi la.
La şehside kurban olsun.
Benim böyle torunlarım böyle miydi la?
Sen o şehsiden bahsetme lan.
Said Nusri'nin şimdi gemikleri sızlıyor la. Siz kalktınız CHP zulüm etmedi mi bizlere?
Ya
He? Siz kalktınız şimdi onlara destek verdiniz, onları başımıza bela ettiniz. Hiç mi utanmadınız la? He? Hiç mi dedenizden,
Bela.
Şimdi arkadaşım bak Şeyh Said yalvardı.
Ya şunu kapatsana ya.
Dedi ki önce dedi beni asın.
Ya pizzacı sen ne konuşuyorsun pizzacı? Sen yiye ye şişmişsin.
Bakın önce beni asın dedi.
Ya sen pizza için böyle yapıyorsun hepsini. Bu AKP'liler hep pizzacıdır.
Dinle bak, önce beni asın. Oğlumu dedi benden sonra asın dedi.
Ye ye milletin malı ye ye.
Oğlumu benden asın dedi.
Şiştiniz lan domuz gibi, bu dünyaya gitmeyecek misiniz?
Sen Kürt olamazsın Kürt. Tamam mı?
Ya yürü git işine bak.
Şeyh Said yalvardı CHP'ye.
Kürt'e kurban olsun. Sen Kürtleri bahset ağzına alma ya.
CHP yalvardı, dedi ki önce beni asın.
Sen o Kürtleri bir kere ağzına alma alma.
Beni asın sonra oğlumu asın dedi.
Sen ağzını çalkala ondan sonra Kürtlerden bahset.
Benim dedi oğlumu gözümün önünde asmayın dedi. Ben dayanamam dedi. Onu bile yapmadınız siz var ya. CHP'liler, HDP'liler.
Sana ne oldu? Roboski'deki 16 yaşındaki, 17, 14 yaşındaki çocukları bombayla parçaladı diye sen niye onu düşünüyorsun?
Tamam mı? Senin Roboskin orası Uludere, Uludere.
Pizzacı.
Sen onu söylese pizza mı
Kandilci, Kandilci orası Uludere, Uludere. Roboski neymiş?
Orası Roboski.
Uludere.
Orası
Uludere orası. PKK'lı, Erivan çocuğu. Sen de mi Kandil'de doğdun? Sen de mi Kandil'de doğdun? Kandil'de mi doğdun sen de?
Camilerden çalan paraları götürüp yiyorsun şişmiş domuz gibi şişmiş.
Sen Kandil'de mi doğdun bir söyle.
Sen orada ne konuşuyorsun?
Kandil'de mi doğdun sen de? He? Kandil'de o kadar tecavüz ettiğiniz bu ülkenin evlatlarına yazık değil mi?
Orası Roboski, orası Kandil değil.
Tecavüz ediyoruz kız çocuklarına.
Senin kimin orada tecavüz ederken senin kimin oradaydı gözüne gördün lan?
He? He, sen de mi Kandil'de doğdun?
Sen gördün mü?
Sen de mi Kandil'de doğdun?
Orada ne yapıyordu Kandil? Sen orada Kandil'de ne yapıyordun?
He?
Çok sen demek ki çok merak ediyorsun.
Kandil'de
Sen de git sana da yapsınlar.
Ben askerlik yaptım oralarda. Ben bilirim.
O zaman
Tekrardan selamun aleyküm. Abi ben zaten son konuşmam, aşağı ineceğim, gidip kahvaltı yapacağım çocuklarımla. Hatta ne yiyeceğiz biliyor musunuz abim benim? Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan'dan, bu hükümetimizden bal, kaymak, pirzola, efendime söyleyeyim böyle yumurta, sucuk. Vallahi babam bunları yemedi.
Kardeşim sen neyi savunuyorsun?
Vallahi babam bunları yemedi. Yemin ederim babam bunları yemedi.
Sen neyi savunuyorsun? Sen bana bir söyle hele, sen neyi savunuyorsun?
Şimdi gidip böyle aslanlar gibi böyle var ya çoluk çocuğuma Allah razı olsun böyle hükümetimizden, devletimizden. Bu böyle öyle imkanlar bize
Kardeşim sen ne yiyorsun onu söyle.
Kurmancım bak bir şey soruyor.
sağladılar ki.
Kurmancım.
He.
Güneş bir şey soruyor sana Güneş.
Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun onu söyle.
Vallahi ben şimdi istersen kamerayı açayım bak, birazdan sucuk kızarttık, tamam mı? Böyle hem de yumurta, bal, kaymak.
Ya afiyet bal şeker olsun. Onu söylemiyorum. Onu söylemiyorum. Onu sormuyorum sana. Sen neyi savunuyorsun?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı, devleti, Devlet Bahçeli'yi, ülkemi savunuyorum.
Heh. Niçin savunuyorsun kardeşim?
Tamam mı? Size fırsat vermesinler diye, size fırsat gelmesin diye.
Kardeşim niçin savunuyorsun?
Sizin
Amacın ne? Amacını söyle. Bir davan var demek ki. Söyle hele de ki şu dava için savunuyorum.
davam Davam Turan'ın birliğini oluşturmak Allah'ın izniyle inşallah.
Kur'an'ın birliği sen ve senin gibi şarlatanlardan mı oluşacak?
Allah'a çok şükür oluşacak, oluşacak. O Turan Birliği kurulacak Allah'ın izniyle.
Ya sen tam bir devşirmesin hele bas git ya.
O Turan Birliği kurulacak. Devşirmeyiz, biz satılmışız. Bana bunu genelde HDP'liler söyler. Hayırdır, demek ki aynı kutuya girmişsiniz. He? Satılmış HDP'liler kendini Amerika'ya, İsrail'in kucağına oturmuş bu DEM Partililer bana satılmıştır. Demek ki CHP'den de ben bunu duyduğuma göre demek ki siz doğru yoldasınız. Siz aynı yoldasınız. Allah'a çok şükür. Size fırsat vermeyeceğiz. Bu Turan Birliği de kurulacak, tamam mı? Az önceki Selçuk abimin dediği gibi bu zihniyet değil miydi ki Şeyh Said'in oğlunu gözünün önünde benim dedeme astırdılar. He? O gözünün önünde oğlunu astılar. He? Siz de hiç mi utanmıyorsunuz? Vicdanınız sızlamıyor mu?
Ya kurban olsun.
Şeyh Said'in kemikleri sızlıyor.
Makarna ye
Tamam mı?
Ez kurmancım git makarnanı ye.
Ya utanın, utanın, utanın acık la. Kimlerle yol yürüdüğünüzü görün artık.
Kurmancım git makarnanı ye kardeşim. Git ne güzel söylüyorsun.
Kimlerle yol yürüdüğünüzü görün artık, görün. La bu CHP başa gelirse ilk önce bu demi kafasını alır.
Ya arkadaşlar bu arkadaşlar çok fazla muhatap olmayın.
İlk önce demi ortadan kaldırır.
Kürtçe bilen var diye küçük küçük yemeğe derim bana kalkı davute.
Vallahi ilk önce bu CHP başa gelse ilk önce senin dilini sana yasaklar.
Kutek boyunca ben de
Senin dilini sana yasaklar. Bu CHP seni kullanıyor, kullanıyor. Aç, aç gözünü aç.
Tamam kut boyunca ben de here.
Ey Kürt, gözünü aç, aç, gözünü aç. Seni kullanıyorlar. Seni maşa diye kullanıyor.
Tamam,
İşi biterse seni peçete gibi sağa sola atacak. Seni kullanıyor. Acık aç gözünü.
Kendiniz yazıyorsunuz, kendiniz oynuyorsunuz.
Cahil olmayın. Cahil olmayın.
Cahil cahil hareketlerde bulunuyorsunuz.
Tamam mı? Ha buna da kanmayın yani. Buna da kanmayın. Hadi Allah'a emanet. Belli abi görüşürüz. Ben iniyorum.
Dönerler. Anladın mı?
Ya arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle tabii ki AK Partilere selamım yoktur. Çünkü gerçekten tanımamışız biz bu arkadaşları. Size bir şey anla bir örnek olsun diye söyleyeyim. Adamın biri saygıdeğer bir adammış. Çok değerliymiş, dürüstmüş diye toplumun içinde değeri varmış. Oğlu da bir yaşlı adamla konuşurken diyor ki ben babama nasıl layık olabilirim? Çünkü abi diyor ki ben babama nasıl layık olabilirim?
Allah'ın selamı cümlenizin üzerine olsun.
Adam da yaşlı adam ona öğütte bulunuyor. Diyor ki evladım kimsenin babasına laf etme. En büyük